Merhaba sevgili öğrenciler. Umarım her şey çok iyi ve çok güzel gidiyordur. Ben Serkan Öğretmen. Bu videoda sizlerle birlikte üçüncü sınıf matematik dersi çıkarma işleminde yüzlük bozma konusuna değineceğim. Dilerseniz başlayalım. Şimdi çıkarma işlemimizi yapmaya başlayalım. altı yüzden iki yüz kırk beşi çıkaralım. Önce birler basamağına bakıyorum her zamanki gibi. Birler basamağında herhangi bir sayı yok. Sıfırdan beş çıkar mı? Yok. Komşuya gittik. Bir onluk alacağız. Baktık ki orada da herhangi bir sayı ya da rakam yok. O zaman yüzler basamağına gidiyoruz. altı yüzden bir yüzlük alıyorum. Evet, altı yüz, altı yüz, beş yüz oluyor. Yani beş yüzlükte kalıyor. Peki bu iki basamağa yüzlüğü nasıl dağıtıyorum? Onlar basamağına doksanı, onlar basamağına doksanı, birler basamağına onlu, onu veriyorum. Yani toplamda doksan artı on eşittir yüzlüğü dağıtıyorum. Yani bilmemiz gereken birler basamağına on koyuyorum. Onlar basamağına da dokuz sayısını, yani dokuz onluğu yerleştiriyorum. Bu şekilde. Evet, artık bundan sonrası kolay. ondan beş çıktı. ondan beş çıkarsa beş kalır. Peki artık burada dokuz onluk var. dokuz onluktan dört onluk, yani dokuzdan dört çıkarsa beş kalır diyoruz. beşten iki çıkarsa da üç kalır. üç yüz elli beş. Sayı bakalım bakalım. yedi yüzden yüz doksan ikiyi çıkaralım bakın. yedi yüzden yüz doksan ikiyi çıkaralım. Hemen birler basamağına bakıyorum. Birler, birler basamağında herhangi bir sayı yok. Hem sıfırdan iki de çıkmaz. Komşuya gittim. Baktım komşuya, Allah Allah, burada da herhangi bir sayı yok. Ki birler basamağına alalım. Maalesef yok. Yüzlüğe gidiyoruz. Yüzler basamağından bir yüzlük alıyorum. Hemen yedi yüzü altı yüze düşürüyorum. Bir yüzlük aldım. yedi yüz altı yüze düştü. Onlar basamağına dokuz onluğu yerleştirdim. Onlar basamağına dokuz onluğu yerleştirdim. Birler basamağına ise sadece on koydum. Yani toplamda yüzü yüzlüğü dağıtmış olduk. Birler basamağına on, yani bir onluk. Onlar basamağına da dokuz onluğu yerleştirdim. Bundan sonrası artık çok kolay. ondan iki çıktı. dokuz, sekiz. Tam altına yazdım. Peki artık burada dokuz onluk var. dokuzdan dokuz çıktı.
sıfır kaldı. altıdan bir çıktı. Yani altı yüzlükten bir yüzlük çıktı. beş yüzlük kaldı. beş yüz sekiz. Evet, hemen bir başka soruya geçelim. Pratiğini anlayınca yapmak çok kolay sevgili öğrenciler. Diyelim ki sekiz yüz. sekiz yüzden iki yüz yetmiş dördü çıkaralım. Hadi bakalım. sekiz yüzden iki yüz yetmiş dördü çıkaralım. Sıfırdan, birler basamağından başlıyorum. Sıfırdan dört çıkmaz, komşuya gittim. Allah Allah, burada da yok. Artık yüzler basamağına geçiyorum. Yüzler basamağına geçince sekiz yüzden bir tane yüzlük, yani sekiz yüzün bir yüzünü onlar ve birler basamağına dağıtmak üzere alıyorum. sekiz yüz artık yedi yüz kalıyor. Onlar basamağına dokuz yerleştiriyorum. Yani dokuz onluk doksan. Birler basamağına da sadece bir onluğu yerleştiriyorum. dokuz onluk, bir onluk daha yüz ediyor zaten. Şimdi birler basamağında on var. ondan dört çıktı. altı kaldı. Bu işlemi hallettim. Artık burada dokuz onluk var. dokuzdan yedi çıktı. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. Artık burada sekiz yüzlük değil yedi yüzlük var. yediden iki çıktı. beş kaldı. beş yüz yirmi altı. Sevgili öğrenciler, bu işlemi ezberleyebilirsiniz de. Eğer çıkarma işleminde yüzlük bozmaya gidiyorsak, yüzlük bozmaya gidiyorsak, yüzden alacağımız yüzlüğün dokuz onluğunu onlar basamağına veriyoruz. Yani her zaman burasına dokuz veriyoruz. Birler basamağı ise on kalıyor. Yani bir onluk kalıyor. Bu şekilde işlemlerimizi yapabiliriz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.